Evet, adalara gidiyoruz. İki gün kalacağız. Ya bir buçuk, iki. Gemiye bindik Bostancı'dan. Umarım soyunmayız. Tekne gidiyor. Şu an Heybeliada'dayız. Ama inmeyeceğiz. Bu bizim yarınki rotamız. Adaya geldik. İndik gemiden. Şimdi yürüyeceğiz. Bayağı bir yürüyeceğiz. Ee,
Şey, şey yapar. Ormana kral.
evet.
Ormana sahip çıkar.
Evet.
Ama yukarıdaki kartala sözünü geçiremez. Çünkü kar- kartal ormandan değil.
Ama kartal ormanı yemek istese aslan onu yer.
Yok. <laughs> Kartal inmek istemez. Niye yerlere düşsün amına koyayım?
Bara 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 bara.
Bak.
Otobüse bindik. Ada turu. Böyle bir yerde karşılaştık. Kamplık bir yer aradık.
Aşıklar yolu. Öğlen indim şehre zeki.
Aşıklar Hatırası. At. Aşıklar Tepesi.
Orada bu tarafı.
Aa, hiçbir yere gitmiyor ki, inekle karşılaştık.
Bak.
Amaçsızca yürüyoruz.
Bence güzel oldu.
Ne? <laughs> Bir saat. Evet, bilinmeyen yollardan gidiyoruz. İki saattir yürüyoruz. Belki daha fazla.
Oh. <laughs> Ben gitmeyeceğim buradan.
<laughs> Gel gidelim.
Hop.
Siz buranın yerlisi misiniz?
Hı?
Buranın yerlisi misiniz?
Yerlisi misin?
Siz gezmeye mi geldiniz?
Neresi? Burası. Ha ben ben bu yolları hep geziyorum. Bu saatlerde.
Ha.
Evet. Bu saatlerde buraları benim yürüyüş alanım. Ama eskisi gibi.
<laughs> Çok güzel ya.
Hı?
Kanka. Orası da çok muhteşem bir duruyor biliyor musun?
Evet.
Oraya gidebilirsek.
<laughs> Bir
Keşke P U B G'deki gibi uçan kaykayımız olsa uçsaydık.
bank.
Yanınızda suyunuz var mı?
Suyumuz yok.
He?
Azıcık var.
Bir iki dakika bir aşağıda bir yolum var. Bir evim var benim. İki dakika aşağı. Benim ev dedim ya ben size şey yapar mısınız?
Evet.
Kamp kurabilirsiniz diye. Kamp kurulabilecek bir yer, bir alan.
Biz abi buranın konumunu alalım.
Ama
Bak bak şuranın güzelliğine bak. Böyle bir yer gördün mü hiç hayatında?
Evet.
Çadırımızı uzun uğraşlar sonucunda kurduk. <laughs> Bunun şapkası vardı. Nerede?
Orada. Sen?
<laughs> Şap.
Aa.
<laughs> <laughs> Kurusun ya burada dur. Kapalık.
Toprak kuş, ben sana biraz
Ananı sikeyim, şapka gitti amına koyayım. Şapka gitti.
Yani karşıya götürüyor öyle.
Abi alkol falan sigara falan kullanmadan sadece oturamayız değil mi?
Yok. Yok. Yo diyor, ne yapıyorsunuz burada siz?
Peki dolaşsak sadece dümdüz yürüsek.
Ha, yürürsünüz. Mesela yürürsünüz. Nereye yürürsünüz? Yürü yürü de yani çok saçma ya.
Ha, yürüyorum sonuçta.
Sabaha kadar. <laughs>
Kanka yürüyorum. <laughs> Konuş. Evet şu an e, Tabiat Parkı'ndan kovulduk. Bir amca vardı, Temel amca. Muhtemelen videonun, videonun gerisini eklemişimdir. O amca bize şey açtı. Bir çardağa soktu. Dedik, dedik evet.
Çok iyi amcaymış.
Aradık dedik kalacak yerimiz yok. Bizi parktan kovdular. İşte amca sağ olsun bizi açtı. Çardağa koydu.
Teşekkür ederiz.
Amcaya selamlar. Dur açayım mı? Bir surprise. Bir şey diyeceğim. Biz bu mısırları Burgazada için de kullanabiliriz.
Hı?
Bu mısırları Burgazada için de kullanabiliriz.
Evet ama sen ışığını kapatman lazım şu an.
Evet, gece şimşek ve yağmur eşliğinde birazcık uyuduk. Ee, şurada. Bunun üzerine örtü serdik. Her yerimiz ağrıdı ama bir şekilde yattık. Bir saat, bir saat, yarım saat. Tekrar yatmayı planlıyoruz. Temel amca sağ olsun. O olmasaydı şu an. Gerçi hmm, bu adalar kedisi.
Bu ne yapmıyor?
Masaj yap. Şimdi ee, Burgazada'ya geçeceğiz.
Yağmur yağacak mı?
Yok yağmur yok abi. Daha yok.
Yok mu? Ulan bir yağ, bir yağarsa var ya.
Ararsın.
Hadi eyvallah. Ha?
Gel. Şimdi biz Burgazada'ya gideceğiz.
Evet.
Ee, çok sağ olsun.
Benim uykum kaçtı.
<laughs> Katı kahvesi içtikten sonra. Bay bay, bak burada kangal var.
<laughs> Neydi la o ismi?
Kangal. Kereş.
Nurettin mi?
<laughs>
Ama güzel gün geçirdik.
Bu ben mutluyum bu arada.
Ben mutluyum harbi.
Şu an çok <laughs> mutlu.
Şu an uykum gitti.
Kahve çok iyi geldi değil mi?
Uykum gitti. Şu an aşırı mutluyum ve orada geçirdiğimiz vallahi unutulmaz.
Kanka süperdi.
Süper.
Şimşek vurması. Ayı sen. <laughs>
Dom domuz, ayı, kunduz, her şey aklımıza geldi.
Ayı. Tilki. Belki de var orada su birikintisi, birikintisi vardı. Lağım sesiydi o.
O da olabilir.
Ben o feneri yakamadığımız için.
Ben de seni çekeyim biraz.
Feneri yakamadığımız için çok içimde kaldı biliyor musun?
Baş...
Ömer amca. Adalar. Kimse yok şu an.
Bana kahve falını yorumlar mısın?
Detaylı hikaye.
Detaylı hikaye.
Sembollerle.
Ya bankomat, yok telefonun Q R kodunu ödem koyalım.
Yeni yol arkadaşları bulduk. Çadır ekibi. Onlarla birlikte Marta Koyun'a gideceğiz.
Abi bunları yan yana.
Bakalım orada ne var.
Yani şimdi Decathlon'dan alıyoruz bazen. Amazon'da var.
Uygun mu? Biz zaten üşümedik de. Ama kışta falan da kamp olursa lazım olmuş. Böyle yürüyoruz işte.
Kardeşim ben organ mafyasında çalışıyorum.
Şaka değil.
Normalde dört kişi sipariş vermiştim. Bak şu an daha sayı arttı.
<laughs>
Bir iPhone on altı alırız bana. Var var. Bir para ver iPhone al.
Abi kamp yaptıktan sonra satalım.
Ama biz de satacağız. Elle.
Ama ben dinozor yumurtası.
Aynen. Aa aşağı bak. Aşağı. Taraftar.
Bunları aldık.
<laughs> Bir tane şeftali, bir tane muz, üç tane armut.
Bir tane, bir tane armut. Yemek yiyelim ya.
Tamam o zaman o iki yüz ellilik yere gidelim. Sonra akşama doğru kahve içmeye geliriz ya da çay.
Ne kahvesi o?
Senin?
Arem bende. Bu da Sıla.
Arem.
Sıla bende.
Sıla memnun oldum.
Ben de memnun oldum. <laughs> Şey, şeker alabilir miyim?
Al tabii ki.
Dur şeker getir, dur şey.
Var var.
Özel hayatlar zaten güzel bir şey yok.
Karın var mı abi yoksa?
Ben hiç evlenmedim.
Ha.
Evet.
Beyni patlamış mı?
Ölmüş. Şimdi nasıl gitmiş? Bir kolu da yok.
İki tanesi yavru galiba. Bir tanesi yavru görünüyor. Görünmüyor. Çok çabuk büyüyor.
Evet. Burgaz'dan gidiyoruz. Kadıköy'e geçeceğiz. Tatil sonuna geldik. Hiç akşamı çekmeyi unuttum ben. Hiçbir şey çekmedim. Üzücüydü. Öyle.
Bakıyordum ya. O çok sevdi seni. <laughs>
Sevdi bana. Aren kalkar mısın? Yemek yiyeceğiz.